Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan romantik görüntülerle, romantik karelerle yine sizlerle beraber. En özel, en muhteşem, çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz videoları sevecen oyuncularımızın Seher ve Yaman'dan hazırladığımız en özel karelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için sadece kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.